Sedat Peker aslında ne anlatıyor? Öncelikle Peker kim? Ne iş yapar? Necidir? Peker iki şekilde Peker diye biliyoruz. Birincisi halkın bildiği Peker, bir de kendisinin anlattığı Peker. Halkın bildiği Peker mafya babası. Mafyanın ne olduğunu anlatmamıza gerek yok herhalde. Çok merak ediyorsanız Godfather serisini izleyebilirsiniz. Kurtlar Vadisi serisini izleyebilirsiniz. Orada mafyanın ne olduğunu az çok anlayabiliriz. Bir bu mafya halkın gözünde ya da bizim bildiğimiz Peker mafya. Kendi anlattığı Peker nasıl? Devlet için çalışmış, özellikle derin devlet için çalışmış, hayatı devlete hizmetle geçmiş bir kişi, bir şahıs, Peker dediğimiz kişi. Şimdi bu Peker şu aralar video çekiyor. Neden video çekiyor? Niye video çekiyor? Nereden çıktı bu videolar? Kendi anlattığına göre yine ikiye ayıralım. Kendi anlattığına göre kızları için, kızlarım için dünyayı yakarım diyor. Hatta Escobar da kızları için iki milyon dolar mı yakmıştı ısınmaları için? Demek ki bu mafya babalarında ya da kız babalarında bir psikopatlık olabilir. Kız çocuğum olmadığı için bilmiyorum. O yüzden Peker diyor ki kızlarım için dünyayı yakarım, yakacağım diyor. Bu videoları da kızları için ya da o yaşanan olaylar için çektiğini anlatıyor. Peki gerçekten öyle mi? Şimdi ona bakalım biraz da. Biraz baştan alalım, şöyle geçmişten alalım. yirmi sekiz Şubat dediğimiz bir süreç vardı. bin dokuz yüz doksan yedide yaşanmıştı. Ulusalcı, milliyetçi ya da işte bu seküler, laik dediğimiz ordunun içindeki askeri kesim, yine ordunun içindeki T S K'nın içindeki İslamcı kesimi tasfiye etmişlerdi. Ordudan atmışlardı. Böyle yirmi sekiz Şubat dediğimiz süreçte ordunun içindeki İslamcı askerler ordudan dışlanmıştı. Bu İslamcı askerler kendi aralarında örgütlendiler. Derneklere, vakıflar kurdular. Hatta bir süre sonra bir şirket kurdular. Şimdi Peker videolarında da bahsediyor. Sadat dediğimiz bir şirket kurdular. Büyük bir şirket, silah satışı falan dediğimiz o mevzulara girmek istemiyorum ama bakabilirsiniz. Sadat dediğimiz şirket. Bunu kurdular. Bu İslamcı kesimin ya da İslamcı askerlerin yapmış olduğu dernekler, vakıflar, şirketler falan oldu. Bunların içinde Adnan Tanrıverdi ismi önemli, emekli general. Bunun öncülüğünde bu hareket başladı. İslamcı askerlerin organize olması, bir arada olması. Bu arkadaşın da şu anki Cumhurbaşkanı'nın arası çok iyi. Ortak çalışıyorlar, beraber çalışıyorlar diyebiliriz. Dolayısıyla sanki böyle bir e, Sadat ya da bu Tanrıverdi Paşa'nın oluşturduğu İslamcı askerler Erdoğan için örnek bir asker, örnek bir ordu fikri oluşturdu. Yani kafasında öyle bir şey oluştu. O yüzden şöyle düşünmeye başladı iktidar: ordu İslamcı olsun. Hatta bu ordu için değil, MİT için geçerli, devletin diğer kurumları da için geçerli. Devleti İslamcılığa doğru ya da İslamcılık anlayışına doğru bir dönüştürme operasyonu başladı. on beş yirmi sene önce belki başlayan bu durum. Peker'in anlattığı şey de ordunun İslamlaşmasıyla ilgili aslında. Şimdi oraya getireceğiz.
Yani toparlıyorum, yirmi sekiz Şubat'ta ulusalcılarla İslamcılar ayrıştılar, kavga ettiler diyelim. Ulusalcılar İslamcıları ordudan dışladılar. İslamcılar ordu dışında kaldılar ama organize oldular, örgütlendiler, dernekler, vakıflar, şirketler kurdular ve iktidarla da arası iyi bu arkadaşların. Hatta dediğimiz gibi bu İslamlaştırma, dönüştürme düşüncesi sadece orduda değil, devletin diğer kurumlarında, MİT'te ve diğer kurumlarda da dönüşüm başladı diyelim. Ya da bu dönüşüm çalışması başladı. Buna isimlerden ulaşabiliriz. Mesela şu anda MİT'in başındaki kişi emekli asker ve İslamcı kökenli. Veya Milli Savunma Bakanı olan kişi eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, isim <laughs> vermek istemiyordum video ama o da İslamcı gelenekten gelen bir asker. Aynı düşüncedeler. Yani Hakan Fidan'ı ya da işte Hulusi Akar'ı. Bir de bu Adnan Tanrıverdi dediğimiz kişi İslamcı gelenekten gelen kişiler ve hepsi asker emeklisi ve hepsi devletin kurumlarının İslamcılık anlayışına doğru dönüştürülmesiyle ilgili bir çalışma yürütüyor diyebiliriz. Şimdi bu devletin İslamcı anlayışa doğru dönüştürülmesi MİT'te, T S K'da belli bir tepki oluşturdu tabii. Bu tepki de kimden geliyor? İşte ulusalcı dediğimiz, laik dediğimiz, milliyetçi dediğimiz ya da seküler anlayışa sahip olan bir askeri grup var. Bunlar bir tepki oluşturdular. Bunun oluşmasını istemiyorlar. Yani ordunun İslamcı fikre yanaşmasını, dönüşmesini istemedikleri için buna karşı bir şeyler yapmaya çalıştılar. Önce emekli amirallerin bildirisi yayınlandı. Bunun pek bir etkisi olmadı. Ondan sonra da Peker'in videoları başladı. Şimdi Peker videolarında kime laf sokuyor, kimi suçluyor? Aslında oradaki bütün isimleri unutun. Verdiği bütün isimleri unutun. Yaptığı tek şey, yapmak istediği tek şey bu Sadat'ın kötü, olumsuz yanlarını anlatmak. İşte Suriye'ye yapılan silah ticaretinden falan bahsedip o grubu zor durumda bırakmaya çalışıyor. Yaptığı temel şey bu. Diğer verdiği bütün isimler bu ana fikrin etrafındaki çiçekler, böcekler yani. Onu saklamaya çalışan bilgiler de diyebiliriz. Çok bilgi verip aradaki asıl olayı halkın anlamasını engellemek falan da diyebiliriz. O yüzden arkasındaki güç ya da videoları çekmesini isteyen güç ulusalcı, ergenekoncu, seküler, laik dediğimiz askeri tayfa. Videolarda dikkat ederseniz ordu ile ilgili en ufak olumsuz bir cümlesi yok. Onbaşının karşısında bile selam duracağından bahsediyor. Dolayısıyla orduyla ya da işte T S K ile ilgili herhangi olumsuz bir cümlesi yok. Arkasındaki güç de bu T S K'nın içerisindeki ulusalcılar dediğimiz ekip. Onlar diyorlar ki çık, konuş, biz sana gazı verelim, alttan bilgiyi verelim. Sen bu İslamcı tayfanın T S K'yı ele geçirmesine engel ol demek gibi bir şey. O yüzden asıl kavga İslamcılarla ulusalcılar arasında yaşanıyor. Ulusalcılar adına Peker çıktı konuşuyor. İslamcıların elini zayıflatmaya çalışıyor. Nereye kadar gidecek peki bu? Ağustos ayında dananın kuyruğu kopacak yani. Neden Ağustos ayında? Çünkü Ağustos ayında Yüksek Askeri Şura toplanıyor. Yaş toplantısı var ve o toplantıda İslamcı kesim iktidarla birlikte T S K'nın içinde çok sayıda ulusalcı tasfiye etmeyi planlıyor. Yani belki bine ulaşacak, binine geçecek bir rakam. Subay, ulusalcı subayı oradan tasfiye edip ordunun tamamen İslamcı bir anlayışla olmasını ya da İslamcı anlayışın T S K'yı ele geçirmesini planlıyorlar. O yüzden demek ki bu Peker'in videoları aralıklı ya da bir şekilde Ağustos'a kadar devam edecek. Videoların işe yarayıp yaramadığını Ağustos'taki o yaş toplantısında göreceğiz tabii. Ne olacağını o zaman göreceğiz ya da filmin finali orada olacak diyelim. Şimdi M H P de şu anda iktidar partisini destekleyen parti biliyorsunuz. O da bu dönüşümden rahatsız. O yüzden M H P ile iktidar partisinin arası da şu anda biraz açık. Hatta gittikçe de açılıyor. Daha da açılacak gibi duruyor. Demek ki bu M H P'de o İslamcı dönüşüme karşı olduğu için iktidarla arasını açıyor gibi diyebiliriz. Bu Sadat dediğimiz şirket çok etkili mi? İslamcı askerler evet, ülke yönetiminde çok etkililer. Hatta şöyle diyebiliriz, on beş Temmuz'da ordudan kimlerin atılacağını belirleyen grup Sadatçılardı diyebiliriz. O kadar etkilidir. Peki hani şöyle deniyor hep, Peker niye şimdiye kadar bu videoları çekmedi? Dediğim gibi bu Ağustos'taki yaş toplantısı çok önemli olduğu için oraya doğru, yani ona doğru bir çalışması var. O yüzden şimdi başladı videoları çekmeye. Anlattığı şeyler yeni mi? Değil. Ee, bir tane örnek vereyim mesela. Suriye'ye kaçırılan silahlardan ya da Suriye'ye yapılan silah ticaretinden bahsediyor. Onu iki bin on beş yılında Rusya açıklamıştı zaten. iki bin on beş günümüzden çok önce. iki bin on beş yılında Rusya, Türkiye'nin Suriye'ye nasıl silah sattığını, hangi yollarla silah götürdüğünü Birleşmiş Milletler'e verdiği ayrıntılı bir raporda anlatmıştı. Birleşmiş Milletler de bu raporu ciddiye aldı ve araştırmaya başladı. Komisyon kurdu falan. Dolayısıyla Peker'in şimdi anlattığı şeyler iki bin on beşte Birleşmiş Milletler'in, Rusya'nın ya da bütün dünyanın bildiği şeylerdi. Yani yeni bir şey anlatmıyor. Sadece şu anda ihtiyacı olduğu için, şu anda işine geldiği için şu anda anlatmaya başlıyor. Evet, bütün bunların sonucunda diyoruz ki ulusalcı, İslamcı rekabeti var, çekişmesi var, çatışması var. Peker de ulusalcılar tarafında İslamcıların elini zayıflatmak için bu videoları yapıyor, bu bilgileri ortaya çıkarıyor. Peki bu filmin sonu ne olur? En sonda ne olur? Sezon finali ne olur ya da? Şimdi bunların hepsinin tabii temelinde iktidarda kalma düşüncesi de var. Şu anki iktidarın iktidarı bırakmama, iktidarı kaybetmeme düşüncesi de var. Bu Peker videolarını iktidar bu amaçla da kullanabilir. Nasıl kullanabilir? Çünkü daha önceki olayları biliyoruz. on beş Temmuz'dur, Gezi olaylarıdır. Bunların hepsini iktidar kendi lehine çevirecek şekilde gayet güzel kullandı. Bunu da kullanabilir. Yani Peker'in videolarını bahane edip ortaya çıkan, kargaşa çıkaran bir grup ortaya çıksa, bunlar taşkınlıklar yapsa, iktidar da bunu bahane ederek bunun üzerinden belki muhalefeti bile yok edebilir yani. Ülkede birlik yok, isyan çıkmak üzere, kargaşa ortamı oluşabilir deyip bu Peker videolarını kullanarak iktidarını daha da pekiştirip seçim dışı yollarla iktidarda kalmanın yolunu bulabilir bu videolarda ya da bu videoları bahane ederek. Peki bu İslamcı e, anlayışın uluslararası bir uzantısı var mı? Var. Yani Türkiye'yi İslamcı bir anlayışa dönüştürmek isteyen grubun uluslararası uzantısı da var. Afrika ve Asya'daki Müslüman ülkeler arasında bir birlik kurma çalışması var. Bir konfederasyon. Adı da Asrika. Yani Asya, Afrika'nın kısaltılmış, birleştirilmesi gibi. Asrika İslam Konfederasyonu diye bir grup. Galiba yirmi sekiz devlette bu konuda anlaşma yapılmış. Asrika İslam Konfederasyonu oluşturulur. O konfederasyonun başındaki kişi lider de bütün İslam dünyasının lideri gibi olur. Böylece seçimsiz iktidar devam edebilir. Bu da bir seçenek ya da bu çalışmalar arasında var. O yüzden bütün bunların sonucuna baktığınızda hani Peker abi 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 dese de aslında abi dediği kişiyi zayıflatmak için çekiyor bu videoları diyebiliriz. Sonumuz hayır olsun diyelim, bekleyip görelim.